Herkese merhaba, ben Deniz. Hexxit'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Hexxit maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlıyorsanız burada böyle e, nasıl diyeyim, zindan gibi bir şey vardı. Bayağı bir ton yaratık falan filan vardı. Orayı bir keşfedeceğiz. Daha henüz e, gerçi şeyi bitirdik, şu madeni bitirdik. Şimdi orayı keşfedeceğiz. Ee, bakalım neler çıkacak, neler ge- gelecek başımıza. Çünkü öyle bir yer ben daha önce hiç görmedim. Şu dağın içi de bayağı tuhaf duruyor. Ya bu Hexxit mod gerçekten çok ilginç bir mod. Şu uçan nedir acaba? Şimdi gidelim bir e, yatalım, uyuyalım. Ondan sonra sabah olunca oraya tekrar gideceğim. Setim falan da uygunsa e, bakalım. Tık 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 tık. Bur- buraya bir tane ok gelmiş. Hop. Bu ok nereden geldi? Siz kimsiniz? Bir tane uyu bakayım. Uyu koç. Ya bunda da böyle bir sorun var. Bu hemen uyumuyor bu. Hexxit mod böyle yatağın yanına çok yaklaşmadıkça. O biraz sıkıntı ama dur bakayım şimdi. Üstümde başımda şöyle ee, fazla olan bir şey varsa diyecektim. Şunları bir atalım. Demiri de at. Bunları da bir tane arkadaşımız söyledi nasıl basacağımız da şeyle. Hmm, bildiğim kadarıyla bu. Ne deniyor? Örs mü deniyor? Onunla basılıyor galiba. Dur bakayım şurada kızıltaş falan vardı ya. Şunları bir atar mısın hepsini? Çok işime yaramayacak şeyler de var ya. Merdivenle ben ne yapacağım mesela? Bunu da at, şunu da at, şunu da at. Gerçi blok olsun yanında biraz. Ee, o yüzden bunu bırak. Düzgün bir taş maş bir şey alayım ya. Heh, bunu alayım. Kum taşını alayım. Blok olarak. Başka ne alabilirim? Bir tane diamond'ım var. Yemeğim var yanımda zaten. Tamam. Şimdi ana benim kafalığım yok. Kafalık yapacak bir şeyim var mı benim? Demir gibi. Şunu bari giyeyim. Dur bakayım onu giyeyim nasıl duracak. Şöyle takılmıyor mu? <laughs> Tipe bak. Zombi. Zombi. Saçları da görünüyor. Şu arkadan nasıl görünüyor? Tipe bak gel. Tipe gel. Neyse çok fazla şey yapmayalım. Akbabalar gezine gelin. Şu köye bir daha gideceğim. Ya hep köy diyorum. Zindan işte. Zindan. Bakalım orada neler çıkacak. Bu ne ya? Şu nedir abi? Ha bu şey e, Water Droplet. Ama bu şeyle kazılıyormuş. Ya ben seni beğenmedim. Orada dursan. Ya bu her seferinde söylüyorum biliyorum ama şu Hexxit moda koşma olayı kadar sıkıntı bir şey yok ya. Ya böyle bir şey yok ya. Bura ne ya? Gene buraya ev yapmayı planlamışlar. Herhalde değeri düşmüş oranın vazgeçmiştir.
Oraya ineceğiz de şimdi. Bizim kılıcımız da, şu kılıcı da bir şey yapsaydık aslında. Kırılacak keskinlik kaç? iki basılmış. Vay. Burayı böyle işaretlemişiz. Şimdi şöyle inelim yavaştan. Allah kahretmesin. Allah'tan burada su var. Yalnız bir saniye, ne oluyor ya? Burası böyle miydi? Allah Allah. Şöyle, şöyle koyayım. Hiç hatırlamıyorum ha. Şuraya çık bakayım. Şuradan bir yanlış oraya koydum neyse. Dibinin suyu ol su olması güzel. Şuradan bir yemek ye birader. Şuralarda bir ışıklandıralım Allah rızası için ya şöyle. Ee, şimdi nereden girmiştik biz? Oo, biz bayağı bir yukarıdan falan girmişiz herhalde ya. Aynen. Şuraya şöyle bir şey yapalım. Hı. Yok, buradan girmedik, pardon pardon. Bir aşağıdan. Şunları kır. Yo, biz nereden girmiştik ya? Bir yukarıdan mıydı? Şu an var ya felaket kafam karıştı. İyice karıştı. Şöyle yapmıştım. Lan yemin ediyorum bir an tırstım. Tak tak. Nasıl bir kapı vurmadır ya, terbiyesiz insanlar ya. Şuradan ineyim. Ben ne zamandır oynamıyorum ya, unuttum nereden oldu. Ya abi şunun sesini biraz kısayım, bu ne ya? Kapı vuruşlarına bak, terbiyesizler ya. Burasıydı değil mi? Burada bir yerde. Yo. Daha mı yukarıydı ya acaba? Aynen daha yukarıydı değil mi? Şurasıydı. Ulan arkadaş. Neyse pardon. <laughs> Şöyle çıkayım tekrar. Daha yukarısıydı. Baksana oraya koymuşuz zaten. Uzun süre videosunu da çekmezsem. Yalnız niye böyle koyamıyorum ben buraya? Allah Allah. İki şey de değil. Sakin olun lan. Ya şu ses çok gıcık gerçekten. Gel oğlum. Yuh. Buralar ışıklandığım da. Vallahi bunlar birbirine daldı. <laughs> Harbiden birbirine daldılar ya.
Gelsen oğlum. Güzel. Temizliğe temizliğe gideceğim şu şekilde. Bundan sonra da şu spawn yerinde kıracağım. Ve ışıklandıra ışıklandıra gitmem lazım. Ne oluyor lan? O ne? Ha, orada kapılara vuruyorsunuz siz manyak gibi. Böyle sırayla gelin bakayım. Gençler. Gelmem gençler. Ben şu kapının önünü kapatayım da bunlara güvenmiyorum çünkü. Burada ne varmış? Oo! Mükemmel ya. Benim tam kafalığa ihtiyacım vardı. Zincir olsa da patlama koruması, demir zırh. Neyse dursun. Bakayım ayakkabım falan var. Güzel. Şöyle gideceğim. Şuraları ışıklandırarak. Hallediyoruz. Dur bakayım. Gel oğlum. Burada e, kendimi öldürmek istemiyorum. E, itemlerimiz gitmesinde. Yalnız biraz daha kısacağım sesini. Çok fazla gürültü var ya. Ha tamam, burayı temizledik. Şunu da kır abi. Güzel. Ama ben e, öyle hissediyorum ki. Oo, bu setleri ben ne yapacağım bu kadar ya? Bu ne altın? Tüy düşüşü. Hmm. Oo, altı tane diamond. Şöyle şuraları bir ışıklandırayım. Dur bakayım şurada ne varmış. Buraları bir yavaş yavaş açalım. Oo, burası iyi. Burada bir sıkıntı yok. Dediğim gibi burası köy gibi bir şey. Yemekleri alalım. Her şeyi alacağım ya. Ee, ama bayağı şeyimiz de olacak envanterimiz. Burada bir şeyler var mı? Kömür falan var. Kömür alayım, dur, lazım olur. Yemek. Şuraya baktık mı? Baktık. Oo, saygılar abi. Spester. Oğlum sen hayalet gibisin. Oo, bana büyü attı. Ne cüretle. Yalnız bunlardan bir şey düşmedi mi ya? Ya bir şey düşse bile şey e, bana ulaşmayacak. Dur ben girdiğim tarafa bir gideceğim. O girdiğim yerdeki sandık vardı ya. Ne bulduysam getirip getirip oraya koyacağım. Oradan zamanla götürürüm. Şu sandığa şöyle değerli şeylerin hepsini koyacağım. Ok dur lan, ok al, yayı da al. Şöyle bir şey yapacağım. Şu ekmeği de at. Şimdilik bu yeter. Şunları da at. Kömürü de at. Şöyle. Bir tane de crafting table yapacağım abi buraya. Odun. Aa, yanımda odun yok. Keşke odun bloklarını alsaydım. Oğlum çok ses çıkardınız be. Vallahi billahi rahatsız oldum ya. O spawner varmış burada. Spawner.
Kıralım şunu be. Güzel, burayı da hallettik. Şuradan bir... Aa bak ulan. Yüzyılın fake'ini attı adamlar da. Aa bu yenmiyor mu? Nasıl yenmiyor? Şimdi bunları bir al. Ee, hepsini boşalt. Bu yemeklerin falan hepsi lazım olacak. Belki de piramidin yanına kalıcı olarak güzel bir ev yapabiliriz. Ee, çünkü o güzel. Dur şunları bir bırakayım da abi. Zaten yakınız. Ee, hepsini bırak. Ok dursun. Deri at ya, gerek yok. Sen şöyle yapsana be. Madem şeyimiz yok. Şuradaki sandıkları oraya götürürüm. Gerçi buraya da atabiliriz de ben buraya atmak istemiyorum ya. Niye kırılmıyor bu ayrıca? Allah Allah, hiç kırılma efekti yoktu. Oğlum bir sessiz olun ya. Baş beyin kalmadı yemin ediyorum. Bu ne ya bir kere? Şunu at, şunu at. Tamam. Şunu da at ya. Ha. Burada da bir şey yok. Şunları bir al abi, güzel meşale çıktı. Şuradan da ses geliyor sanki ya. Yo, burada bir şey yok. Allah Allah. Felaket böyle insanı sinir edici sesler var. Bunları böyle şeyi kıstırmam lazım. Spartalıların yaptığı gibi bunları dar alana çekmem lazım. Oo, bayağı bir adam öldürdük. Yalnız bunları öldürünce niye Enderman sesi geliyor ben onu anlayamadım. Hepsini hallettik. Bayağı güzel şeyler düştü. Ya şu vallahi ses var ya, beni benden aldı ya. Kapı sesleri. Burayı bir komple halledebilseydik. Demir. Hiç maden falan yapmamıza gerek kalmıyor bu seride. Şurayı bir halledeceğim. Gel oğlum. Sen köylüsün oğlum. Burada ne işin var senin? Şu karşıda da var galiba, aynen. Şunları bir halledeyim bir saniye. Şu gürültü bir sussun. Burada da örümcek spawner'ı varmış. Hepsini bitiriyoruz. Sakin. Şunu bir kır oğlum. Yemek yemem lazım biraz da. Bir yemek yiyeyim şurada bir sakin. İnşallah kaybetmem vallahi geldiğim yeri. Çünkü çok karışık. Ha, burada bir şey yok. Kapı açılıp kapanıyor yalnız. Ya Allah aşkına kırsana o kapıyı ya. Ben nereye çıktım ya? Ulan Allah kahretmesin. Adam bana bir koydu. <laughs> Örümcek ağına yapıştı. Şuna baktık mı biz? Şunu kır abi.
Hoyt. Oğlum arkadan gelmek var mı lan öyle? Burada kimse yok ama güzel bir sandık var. Ya full... Aa, bu ne eti ya? Ha, chocobo. Böyle bir kuş tarzı bir şey vardı, onun e, etiymiş. Şunu da bir kır usta. Güzel güzel. Bayağı bir aksiyona girdik ya bu bölüm. Şuraya baktık mı? Yok. Oo. Saygılar abi. Saygılar abi. Saygılar abi. Hayırdır lan, siz bana saygı duyacaksınız lan. Ben tıklama rekorunu kırdım oğlum bugüne bugün dermişim. Oo, bunlar birbirine girmişken ben şu spawner'ı bir... Ha tamam. Oha lan. Mumya mıydı lan o? Oğlum sen arkama niye geldin? Bana bir yerden ok geliyor da hayal etmişsin oğlum sen. Adam hayalet ya. Vallahi hayalet. Şu oklara bak, oklara. Bu kadar mı düşmansınız lan bana? Abo, meşalem bitti. Kapat kapat. Kömürüm falan vardı ya, meşale yapmam lazım. Yalnız ben nereden gelmişemdir? Buralar nerelerdir? Ben buranın yabancısıyım. Meşaleleri toplasam ama gerçi burada gene yaratık spawn olur o zaman da ya. Ha şimdi şuradan nereden geldim? Bunlar iyice sinir etmeye başladı. Şunların sesleri. Ha buradan geldim. Bu tarafa doğru hiç gitmedim. Değil mi? Aa, crafting table varmış burada. De işte. Odun yok. Çıbık yok, çıbık. İnanılmaz gürültü çıkarıyorlar ya. Oo. Mumya abi, saygılar abi. Oğlum meşale çıkmış sandıktan da ya. Oğlum bunlar resmen Enderman sesi çıkarıyor. Hayırdır? Bayağı da bir elmasımız oldu. Yemekleri bir al abi. Oha. Kaç metre öteden vurdun lan? Buraya girmeme bile gerek kalmayacak herhalde. Buradaki demiri de alayım. Ne yapacaksam artık. Tamam. Soldan ses geliyor. Şuradan geliyor aynen. Allah kahretmesin sizi ya. Bütün gürültüyü bunlar yapıyormuş ya.
Şuna bak, kaç kişisiniz oğlum buraya? Bin kişi dolmuş buraya. Ulan öğrenci evi mi lan burası? Ha? Bin kişi dolmuşsunuz. Adam hasta ediyorsunuz oğlum. Hiçbir şey görmüyor olabilirsiniz şu an ama yapacağım bir şey yok. Meşalem yok. Oo, çubuk. Dur. Ee, bir saniye. Şunu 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 bir at. Şunu al. Şunları al. Bir meşale yapıp buraya tekrar döneceğim. Ne oluyor lan? Crafting table nerede vardı şimdi? En güzel soru. Şurada vardı değil mi? Oraya tekrar gideceğim. Her şey, her yeri e, hallettik gibi. Güzel. Buraya gelmişken de şu elimdekileri bir sandıklara boşaltacağım. Bunları da evimize götüreceğiz. Bayağı güzel şeyler bulduk çünkü. Şu dursun bende. Bu güzel bir şeye benziyor. Lan meşaleyi at. Şunu at. Burada çubuk var mıymış? Yok. Bunları bir at. Oo. Bununla bir şey yapılıyordu bir saniye. Bu asa gibi bir şey. Bununla uçuluyor mu? Ne? Öyle bir özellikleri olan asalar var, biliyorum onları. Tabi onlardan değil herhalde. Şunu bir at. Şunu al. Yalnız bu nedir ya? Servet iki. Verimlilik üç. Kırılmazlık üç. <laughs> Ha tövbe aşağı ölümsüzlüğünü ilan etmiş adam ya. Dur bakayım. Şunu bir al. Şuna bir doldur doldur hocam. Şu elimdekiler dur dur şöyle. Ee, şunları bir at. Şunu at. Şunu at abi. Bunu kullanırız. Şunu at. Bunu at. Dursun. Tamam. Şimdi komple bunları burada bırakmaya gerek yok. Çanta var yanımda. Deri de var. Çanta da yapabilirim. Bunları direkt o şekilde götürebiliriz. Çantayı bir aç. Çanta bayağı bir şey alıyor. Çünkü bu çanta mükemmel bir çanta. Değerli değersiz her şeyi bir eve gidince ayarlarız onlar artık. Şu ok al abi. Şimdi daha başka kaldı mı? Kaldı da çantada yer yok galiba. Deri, deri, heh, beş tane deri yetmez. Çantada yer var mıydı? Oo, ulan ne çantaymışsın arkadaş. Yetmezse bile elimde zaten yer var. Mükemmel ya. Olağanüstü şeyler bulduk gerçekten. Seri mükemmel gidiyor. Şu elimdeki şu, şunlar işe yaramaz. Şunu al da. Ee, başka neyi alabilirim? <clears throat> Dur bakayım, burada bir şey yok. Tamam. Şurayı da bir hallet. Oo, altmış tane de elma ya. Hexxit mod ya. Candır Hexxit mod ya. Hiçbir şey yapmaya gerek yok craft etmeye. Bütün seri boyunca haritayı gezsek gene oluyor yani. Bunlara baktık değil mi biz? Yalnız hiçbir yerden ses gelmediğine göre herhalde her yeri hallettik. O bir son girmediğimiz yer vardı ya. Dur, meşaleyi de atmışım gene. Atmayayım atmayayım dedim. Atmışım meşaleyi. Şunu iki yemeğe üç yap. Ha, tamam. Dur bakayım ok nasıl atıyor. Güzel. Şuralara girmedik değil mi? Burayı boşaltmışız, tamam. Ee, dur şöyle bir koy. Ya bu bir tane baltam yok ya. Şunu kırmaya. İçeri gireceğim onu kırıp. Biraz sabır. Yalnız niye kazmayla kırıyorum onu da bilmiyorum da.
Tamam, burayı da halletmişiz. Dur bakalım şöyle gidelim. Biz nereye girmeye çalışıyorduk ya? Bir yere karanlık diye. Ha, şuraydı galiba değil mi? Bir şey göremiyoruz diye. Bura mıydı? on dört vuruyor of. Tamam, yemek. Full yemek zaten. Bunlar çıktı güzel. Şöyle düzelteyim. Kask çıktı. Pantul çıktı. Ya oğlum benim harbiden şunu at ya, şunu giy. Hiçbir şey bulmama gerek kalmadı harbiden. Şuradan sesler geliyor. Dur bakayım şu kazmayı bir test edeyim. Of, kazmaya bak ya. Oo, yalnız var ya. Oğlum neler buluyorum ben ya. Oo, mağara örümceği bu. Çok zehirliyor. Ben buradan kaç... Ben burayı umursamıyorum şimdilik. Tamam mı? Buraya geliriz gene. Şöyle yapalım. Ee, elimde herhangi bir blok varsa orayı kapatacağım. Şöyle şöyle kapatacağım. Zaten anlarım yani. Buraya da şöyle şöyle koyalım. Buraya bir ara geldiğimizde gireriz oraya. Ee, tabela falan yok değil mi elimde? Yalnız olağanüstü şeyler bulduk. Burada da yataklar falan filan varmış aslında. Hmm. Dur bakayım. Buralar hep boşalttık değil mi? Şuralarda da bir şey kalmadı. Şu tarafa gidilecek yer var mı? Bir daha bakacağım. Yoktu değil mi? Tamam. Artık eve gidebiliriz. Muhteşem şeyler bulduk. Ve ee, buraya kalıcı yerleşsek mi bilmiyorum. Yani bu kadar eşyayı sürekli her gittiğimiz yere götürmek yerine. Şimdi bir sıkıntımız var. Şöyle bir sıkıntımız var. Bunları kıra kıra gideceğiz. Gerçi elimde blok vardır benim ya. Bir saniye abi. Şöyle bir bakayım. Gözüme en çok çarpan şu çok blok olan pek yok. O altın bloğu var elimde. yirmi sekiz tane kum taşım varmış. Onu şöyle bir alayım. Şunu at abi şuraya. Şunları da bir at. Eve gidince boşaltırız. Buraya büyük bir ihtimalle bir daha zor geliriz. Şöyle yapayım da. Gerçi oradan da şey yaparız ya. Buraya düşersek. <clears throat> Güzel. Mükemmel şeyler bulduk. Harika bir ganimet e, topladık. Yani kırk yedi level'ız bu arada ya. Büyü basmamız gerekiyor. <clears throat> Ulan konuşurken var ya sesim gitti. Yalnız o bulduğumuz kazma ne öyle ya. Abicim şimdi şu kazmaya bir bakar mısın? Dur nereye kazacağım ki ben bunu şu an? Başka blok yok mu? Allah rızası için blok ya. Blok, vlog.
Sence de bazen çok saçmalamıyor muyuz? Sabah olmuş. Sabahken girdim, sabah çıktım. Allah bilir kaç gün oldu. Şimdi bu elimdekileri gideceğim eve boşaltacağım. Ee, çünkü bayağı bir güzel şeyler bulduk. Ee, elimdekileri eve boşalttıktan sonra buraya kalıcı olarak yerleşebiliriz. Ee, oradan tam emin değilim ama hani daha ne bulabiliriz? Kale bulabiliriz gerçi. Hani burada bir de bunun gibi bir sürü yer var galiba. Ee, diğer tarafta da görmüştük ya. Oralara da bir bakacağız. Diğer bölümlerde hallederiz artık onları da. Bölüm güzel bir ganimet kastık artık. Şu evde artık bize küçük gelmeye başlar. Buraya ihtişamlı bir yer. Oo, harita yüklenmemiş. Harita yüklenmeden şeyi görebilirdik aslında. Şimdi selamünaleyküm. Hocam. Çantayı hiç aa, ya da çantayı açacağım. Böyle pardon, bana şu an hıçkırdım ya. Bana şu an <clears throat> lazım olabilecek elmas var. Şu an şunlar da ateş koruması falan filan var da yani. Ya bilmiyorum ya. Elmas var elimde o kadar. Şunları al pişiririz. Yemek var, demir var, kazma yaparız. <clears throat> Zümrüt falan filan var. Yine yemek var. Tamam. Şimdi ee, sen şunu pişir. Ee, dur bir saniye, ne yapacaktım? Şu elimdeki gerekli olan diyordum ya çantada. Onları aldık. Geri kalanını da dur. Şöyle bir yap. Hatta çantayı atayım ben buraya aynen. Şu yemekleri de şu anlık şunları pişirmeyeceğiz zaten. Şöyle at. Şu anlık pişirmeyeceğiz. Şu dursun. Şu yağı at. Ok var. <clears throat> Heh. Şey yapacağım. Kendime kask yapacağım ya. Elmas kask yapacağım. Bir tane. Şunu çıkar abi. Tamam. Şu elması tekrar atabilirsin. Bir tane elmas kazma yapayım yanımda dursun. Ama çubuğum yok. Çubuğuna lüleyim. Şimdi şunu al abi. Hop bir saniye. Şöyle bir yapalım. İki, ta- iki tane elmas kazma yapacağım. Dursun. Ee, şunun damage'i kaçmış, dur bakayım. Yazmıyor. Allah Allah. Şöyle yazmıyor muydu normalde? Şimdi bu bölümlük bu kadar yeter. Ee, <clears throat> artık diğer bölümlerde daha güzel şeyler yapabiliriz. Şurayı da biraz öğrenmemiz gerekiyor. Şuradan işte e, kılıçları falan filan kendime hani neler neler çıkıyor. Bunların hepsini yapabileceğimize göre. Bu ne ya? Parti için mi? <clears throat> Ya bu uçmalı kaçmalı. Bir tane asa bulmuştuk ya mesela. Asa. Asa. Mesela onun gibi şeyler yapabiliriz. Hani Hexxit de bayağı bir uzun sürecek. Bizim Mod Survival biliyorsunuz otuz altı otuz yedinci bölüme geldik neredeyse yani. O dediğim gibi o biraz zor biter. Onu bitirmeyi düşünmüyorum pek. Bu da onun gibi inşallah olur diye düşünüyorum. Ee, neyse çok da uzatmayalım. Teşekkürler izlediğiniz için. Daha fazla Hexxit videolarının gelmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ee, şimdiden teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.